Merhaba çocuklar. Bu akşam sizlere okuyacağım hikayenin adı Gökyüzünün Rengi. Marisol bir ressamdı. Renkli resimler yapmayı çok severdi. Eserlerini sergilediği bir resim galerisi bile vardı. Galerisinde sergilemediği eserlerini ise arkadaşlarıyla paylaşırdı. İnandığı fikirleri yansıtan posterler çizer ve bunları arkadaşlarına uzun uzun anlatırdı. Marisol gittiği okulda ilginç giysilere ve çeşitli resim malzemelerini koyduğu kutusuyla ünlüydü. O aslında tüm arkadaşlarının birer sanatçı olduğuna inanırdı. Evet, Marisol kendini resim çizmeye adamış bir sanatçıydı. Öğretmenleri bir gün kütüphanenin duvarına bir resim çizeceklerini söyleyince tüm sınıf hevesle ayaklandı. Morisol hiç vakit kaybetmeden hemen işe başlamak istiyordu. Sınıfta çeşitli fikirler havada uçuştu. Öğrenciler büyük bir coşku içinde duvarlara resimler çiziyordu. Tüm çocuklar sonunda büyük bir tablo oluşturdular duvara. Sonra hep birlikte kütüphaneye gittiler. Birisi, ben balık resmini boyayacağım dedi. Bir diğeri, ben de diye bağırdı. Ben denizi boyamak istiyorum. Morisoy, ben de gökyüzünü boyarım diye bağırdı. Küçük kız boya kutusunu karıştırdı. Ama mavi boya yoktu. Mavi boyalarım olmadan gökyüzünü nasıl boyarım? Zil çalmış, resim dersi sona ermişti. Morisol bu sırada düşüncelere dalmıştı. Okul otobüsüne binerken de düşünmeye devam etti. Eve ulaşıncaya dek otobüsün penceresinden gökyüzüne bakmaya devam etti. Bu sırada güneş ufukta batmak üzereydi. Morisol daha sonra evde günün geceye dönüşünü izledi. O gece bir rüya gördü. Gökyüzünde dönen çeşitli renklerin arasında uçuyordu Morisol. Sayısız renkler birbirine karışmıştı rüyasında. Ertesi sabah yağmur altında okul otobüsünü beklerken gökyüzünün mavi olmadığını görünce gülümsedi. Morisol okula ulaşınca koşarak kütüphaneye gitti. Bir kasenin içine çeşitli renklerde boyalar koydu. Sonra fırçayla bu renkleri karıştırıp kendisine yepyeni renkler elde etti. Ardından hemen duvardaki resmi boyamaya başladı. Çocuklardan biri merakla o neyin rengi diye sordu. Morisol gökyüzünün rengi diye cevap verdi arkadaşına. Altyazı